Bakan Kurum, TOKİ aylık taksitlerinde artış oranı olarak TÜFE oranının referans alındığını açıkladı. Bakan Kurum, artış oranı yüzde kırk dokuz yerine yüzde yirmi dört olarak belirledik. Böylece taksit ödemelerinde vatandaşlarımıza yüzde elli oranında katkı sağlamış olduk dedi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, sosyal medya hesabından TOKİ taksitlerinin artış oranına ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakan Kurum açıklamalarında şu ifadeleri kullandı. TOKİ konutlarında oturan ve ödemeleri devam eden yüz binlerce vatandaşımızı ilgilendiren önemli bir haberimiz var. Biliyorsunuz, TOKİ aylık taksitlerini memur maaş artışına göre düzenliyorduk. Ama bu kez TÜFE oranını referans aldık. Artış oranını yüzde kırk dokuz yerine yüzde yirmi dört olarak belirledik. Böylece taksit ödemelerinde vatandaşımıza yüzde elli oranında katkı sağlamış olduk dedi.